Merhaba arkadaşlar, kaldınız, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çakma lifting simülatörü oynayacağız. Oo. Arkadaşlar ben bu oyuna hiç girmedim ama gördüğünüz gibi direkt 4K paramız oldu. Bile arkadaşlar. Bakalım. Stage 2, Stage 15 bile olanlar var. Abi. O 2 milyon istiyor. Zaten hep 2 milyon istiyor arkadaşlar. Hemen bunu satın alalım. Bir dakika. Oyun kastı aldık. Geri alıyoruz. Üf. Gerçekten çok fazla veriyor. Bakın şimdi sattım. Arkadaşlar oyun donuyor. Sell dedim. 6K param oldu. 6K. Şöyle. Ne varmış? Ya. Şey bayağı pahalı gibi duruyor. Bu ne? 0 0 0 maliyet satın al. Hem bu lan. Tamam abi 250, 290, 280. Gitsin, gitsin oh. Ayarlar. Üf, yağdır. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Çocuk deli. Arkadaşlar ben sizlere bunu söyleyeyim. Ama ben neden giremiyorum lan buraya? Bunu satın aldık mıydı iş işte bu kadar basit arkadaşlar. Ha arkadaşlar. Benim o Pandolo kanalında video gelecek, merak etmeyin. Yarın video atacağım. Yani öyle belirtmiştim. İnşallah yapabilirim, atabilirim. Satın alın hemen. Ay inşallah vurdum işler ya. Aşama kaç? Aşama sıfırmış abi, ben olur kafasını kırarım. Ama ben ne kandıracağım. Şimdi biraz şey kasılmamız lazım. Hemen bunu alıyoruz. Şunu şöyle götürüyoruz. Bunu buraya yapıyoruz. Şunu da şuraya yaptık mı yine tamamdır. O aşama biraz yüksekte abimiz. O yüzden vuramıyoruz ona. O aşama 1'deymiş. Bir dakika. Kapattık. Tamam. Hemen şöyle satmaya doğru gidiyoruz. Oyun gıcık çıktı. Söyleyeyim, illa sell tuşuna basmamız lazım. Öbür türlü olmuyor. Oğlum kim vuruyor? Kim vuruyor bana ya?
Satın aldık. Başım şişti 2 saattir lak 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 diye. Ben şunu dövmek istiyorum. Hala genetikten. İlla bunu yapıp sonra bunu yapmamız lazım arkadaşlar. Ha işte böyle. Bakalım şimdi birisini pataklayabilecek güçte miyiz? Öbürkü için kaç istiyormuş bakalım. Öbürkü için genetik girip duruyorum. Öbürkü için de 150 milyon istiyormuş. Biriktiririz ya, evet. Oğlum, bunda hile var ha, söyleyeyim. Ben bu an neden girdim ki zaten? Ben neden eğer önüme çıkan lifting'e tıklıyorum ki? Gerçek lifting'i çeksem daha karlı olurdu. Ne olmuş şimdi? Bu ne lan? Bunu aldım. Bu ne? Yan tutuyorum bunu. Oo, 24K anında oldu. Oo, 46. 69. Hey dostum, yavaşlamalısın. <laughs> Adam da dövüş yapıyor resmen. Oha, 40 milyon oldu bile. Şimdi ben şu 40 milyonu neler alsam? Güzel güzel şeyler alabilirim. Şöyle neler var? Bunu alalım. Hop. Bakın şimdi. Bu ne lan? Ben Türk'üm ama ben böyle bayraklar istemiyorum. Ben Türk'üm. Ne yapacağız kanka? Ben Türk'üm ama. Türklere haksızlık olmuyor mu? Adam çok fena. Oo, ikinci stage'e geçiş yapıyorum abi. Bastım gitti, bastım gitti. Şimdi 5 milyar istiyor. Bak. Al işte şey bak. Kolum mahvoldu, kolum gitti, gitti, gitti. DC bak. Arkadaşlar hemen bunu şuradan sıt yapıyoruz. Bunu hemen tak tıkıyoruz. Tamam, artık işimiz kolaylaşmaya başladı. Masmavi gözleri bilmem ne bilmem ne mavi. Allah seni beklene sel tuşuna basmamış lazım. 76K oldu. Hemen gide koş koş koş. Bunu alabiliyoruz, evet. Oo, 9K 9K veriyor. Güzelmiş ha. Arkadaşlar yalan yok. Yalan yok. 9K 9K güzeldir. 12 milyon 12 milyon koş. 12 milyon 12 milyon koş.
12 milyona piyano aldın ya. 4 milyon hatta 4 milyon. O 100k bayağı veriyor la. Sattık. Oo bayağı bayağı Allah seni birlik yapsın. Abi dur. Dur duramıyorum ben. Gidiyoruz hemen 100 milyon maliyete. Hiçbir şey alınmıyor işte. Artık hayatları böyle. Ben piyano mu? Şunu alacağım ben. Tak tak. Allah seni tak tak tak. Allah seni birlik. Ya illa küçülmem mi lazım? Bak takılmıyor, takılmıyor bu takılmıyor. Piyano çıkıyor. Bak. Ben bunu takmak istiyorum ama. Al işte. Yani bazı liftinglerde böyle olabiliyor. İlla oyundan çık gir yapmak lazım ama yapamıyorum işte. Kayıt kapanıyor. Neyse işte arkadaşlar. Bazı oyunlarda böyle gıcık gıcık şeyler çok oluyor. Evet. Çok gıcık şeyler oluyor. Oha. Koş koş abi. 120 milyon abi. 120 120. Ben de başka bir şey alırım kardeşim. Buna mı kaldık? Ha, buna mı kaldık? Kaldık maalesef arkadaşlar. Ya bak bilerek de göstermiyor herhalde. Şimdi 193 milyonu nasıl yapayım kardeşim ya? Her videom nasıl yapayım ben onu ya? 1 milyon olacak ha, söyleyeyim. Yalan yok, 1 milyon olacak. Oh, evet, yalan yok dedim oldu. Ben yalan. Oo aldım aldım aldım. O, takılı takılı oh. Ay, ya bir dur, bir adam akıllı. Bastım. Evet, 900 milyon. Direkt 2 milyona bastım buralar. Hız gösterisi tamam. Kasa açıklığı. Bunu. Evet. Bir olsa daha iyi olur. Sel tuşuna basıyorum. Allah seni bilgi yapsın diyorum. Arkadaşlar bence kasa çıktığımız %30 olsun. 30. Allah 100 demedim bak, 30 dedim, 30. Yani biraz gene açık olsun. Ha böyle burada kalacak artık ya da arkadaşlar kaç yapalım? 10 11. Arkadaşlar 11'de böyle oluyor abi, bak 11'de bile fazla, bak 11'de bile fazla.
Şöyle devam ediyoruz. 3 milyar oldu birazdan. Üçüncü rebirth'e geçeceğiz. Üçüncü rebirth'e geçeceğiz. Üçüncü rebirth. Üçüncü rebirth. Üçüncü rebirth. Gözleri boncuk mavi. Neyse. Evet, 5 milyar oldu, hemen gidiyoruz. Alıyorum abi. Satır aldım. Üü. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Al işte en gıcık olduğum şey. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.